üç dakikaya kadar olan uzun shorts videoları nihayet tüm YouTube kanallarında aktif oldu arkadaşlar. iki gün önce Instagram hesabımdan bir story paylaşmıştım. üç dakikalık shorts videolarından denemelere başladım diye. O story'den sonra bayağı bir mesaj aldım bizde aktif olmadı diye. Aslında herkes de aktif edildi. Sanırım nasıl yükleneceği bilinmiyor. Ben de bu videoda kısaca hem telefonumdan hem de bilgisayarımdan üç dakikaya yakın shorts videoları yükleyeceğim. Nasıl yüklendiğini de göstermiş olacağım. Bunu gösterdikten sonra iki farklı kanalda denediğimiz uzun shorts videolarının istatistiklerini sizlerle paylaşacağım. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi gelin şu uzun shorts videolarını nasıl yüklüyoruz? Önce bir ona bakalım. Şimdi telefondan ekran kaydımı açtım. İlk olarak mobilden YouTube Shorts videoları nasıl yükleniyor onu göstereceğim. iki dakika elli saniyelik bir örnek videom var. Aşağıdan artıya bastım. Artıya bastıktan sonra sol taraftaki galerime geliyorum. Buradan videomu seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz yetmiş saniye diyor, iki dakika elli saniye diyor. Yani şu anda bundan kaynaklı bir problem kalmadı. Direkt olarak Shorts videosunu algılıyor. Bitti diyorum ve yüklemeye başlıyorum. Şimdi tabii biraz uzun bir video olduğu için boyut olarak da biraz yüksek. Şu anda dönüyor. Yüklemeye başlıyor. Şimdi tekrardan sağ alttan OK'ye basıyorum. OK'ye bastıktan sonra arkadaşlar burada istersen video resmini tasarlayabiliyorum. Biliyorsunuz artık yeni özellik. İşte bazı stickerlar, yazılar vesaire burada çıkartabiliyorum. Şimdi ileri dedim, hiç bunlarla uğraşmıyorum. İstersen tabii ses de ekleyebiliyorum. Mobilden yüklerken zaten iki dakika elli saniye olarak burada gösterdi. üç dakika shorts video mobil yükleme diyorum. Ardından arkadaşlar sağ alttan shorts videosu yükle dediğimde videoyu yüklemiş olacak. Bazı kişilerde hala bu tarzda gözükmüyor olabilir. Eğer bu tarzda gözükmüyorsa masa üstünden bu problemi çözebiliyorsunuz. Hemen şimdi gelin onu da size göstereyim. Şimdi YouTube Stüdyo'ma girdim. Sağ taraftan oluştur diyorum. Video yükle diyorum ve buradan dosyamı seçeceğim. Video dosyamı seçeceğim. Şimdi video dosyamı seçtim arkadaşlar. Şimdi seçtiğimde burada sanki normal videoymuş gibi yüklüyor. Uzun videoymuş gibi bir yükleme yapıyorsunuz ama problem yok. Siz normal bir şekilde videonuzu yükleyin. İleri ileri deyin. Daha sonrasında hemen şöyle hatta yapalım. üç dakika shorts video masaüstü yükleme diyorum. Şöyle aşağıdaki şeyleri hiçbir detaya basmıyorum. İleri diyorum. Buradan para kazanmamı tabii ki açıyorum. Para kazanmazsak olmaz. İleri dedim tekrardan. Bunları da hiçbiri dedim. Derecelendirmeye gönderdim. Tekrar ileri dedim. İleri dedim. İleri dedim. Gizli olarak videomu kaydet diyorum. Şimdi uzun video olarak kaydediyor. Fakat problem yok arkadaşlar. Niye problem yok? Bırakın yüklesin. Yüklemesini devam etsin. Bu arada video sürem tekrardan dediğim gibi iki dakika elli saniye. Video yüklenirken arkadaşlar burada normal videolara yüklüyormuş gibi gözüküyor şu anda. Şu an videolar sekmesinde bu videom yükleniyor. Ama yüklenmesi bitince iki dakika elli saniye olduğunu ve dikey video olduğunu anlayıp otomatikman shorts videolar kısmına atacak. Bir yüklensin. Ondan sonra tekrardan kanıtıyla göstereyim. Şimdi arkadaşlar yüklenme bitti. Sayfayı yeniledim. Yeniledikten sonra videolar kısmında olan video bakın shorts kısmına geldi arkadaşlar. Ne diyor? Video işlenmeye devam ediyor diyor. Şuraya tıkladığımda, hatta şurayı da bakın tıklayayım ve gördüğünüz gibi shorts videosu olarak karşıma çıktı. Yani şu yanılgıyı yapıyoruz. Yüklerken normal videoymuş gibi yükleniyor ve videolar kısmında gözüküyor diyorsunuz. Ama sonuna kadar gitmiyorsunuz. Video yüklendiğinde sayfayı yenilediğinizde Otomatik olarak eğer üç dakikanın altındaysa video Shorts tarafına atıyor arkadaşlar. Yapacağımız işlemler bu kadar basit. Şimdi gelelim iki farklı kanaldan denemelere başladığımız uzun shorts videolarının performansına. Biliyorsunuz neredeyse üç ay öncesinden uzun shorts videoların geleceğini size söylemiştim. üç ay önce yaptığım videoda da dediğim üzere YouTube kendi resmi açıklamasında bir dakika üzeri shorts videoların önerilmesini biraz daha teşvik edeceğini söylemişti. Bakalım gerçekten böyle mi? Bu video arkadaşlar tam üç dakikalık bir video. üç dakikalık bir shorts videosu yayınladık. Şu anda yaklaşık iki buçuk günlük süre zarfında yüz kırk yedi bin, yüz kırk sekiz bin izlenme almış. Hadi yüz elli bin diyelim. Yaklaşık iki yüz kırk dört tane abone almışız ve şu anda iki nokta yetmiş sekiz dolarlık bir gelirimiz var. Kitleyi elde tutma verilerini de göstermek istiyorum. Burada üç dakikalık videomuzun ortalama görüntülenme süresi bir yirmi beşmiş. Yaklaşık yüzde kırk sekizlik ortalama görüntülenme yüzdesi almış. Burada da zaten detayları görüyoruz. Tabii video süreleri uzadıkça shorts videoda olsa ister istemez ortalama görüntülenme süreleri düşüyor. Peki izlenmeleri nereden elde etmişiz? Onu da hemen kısaca göstereyim. Şöyle erişim kısmına geldiğimizde yaklaşık yüzde kırk sekizi Shorts özet akışından gelmiş, yüzde yirmi altısı göz atma özelliklerinden gelmiş, bildirimler, aramalar vesaire bu şekilde insanlar videolarımızı keşfetmiş. Farklı bir kanaldan bir örnek video daha göstereyim. Bu videomuz da yaklaşık iki dakika elli saniyelik bir video. Bu da yirmi bin izlenme almış şimdilik. Aşağıya doğru geliyorum. Burada da bir on yedi ve yüzde kırk beşlik bir ortalama görüntülenme yüzdesi var. Bir de erişime bakalım. Erişim kısmında da insanların videoyu keşfetme detaylarını buradan görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Denemelerine başladığımız üç dakikaya yakın shorts videolarının detayları şu anda bu şekilde.